Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım.
Şu anda Yalıhüyük Gölcük Yaylası'ndayız. Görüyorsunuz evlerin çatılarda. Yani Seydişehir bölgesinde sıfır
Arar bulur muydun beni, beni?
kar ve burada yani muhtemelen 40 ile 50 arasında 50 santim arasında kar var.
Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım.
Çok güzel kar yağmış, yumuşak. Harika bir ortam var.
Arar bulur muydun beni, beni?
Bu ortamın üstünde paylaşalım size.
Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım.
Abi şu anda Yalıhüyük Yaylası'ndayız. Köpekler falan da geliyor.
He, onlar da benim.
Buradasınız. Kaç santim kar var?
Şu anda 20-25 santim kar var.
25 santim. Siz yani buraya günübirlik mi geldiniz? Burada mı oturuyorsunuz?
Ben burada oturuyorum. Yaz kış buradayım.
Ya, yaz kış burada oturuyorsunuz.
Yaz kış buradayım ben.
Senden başka var mı?
Yok. Benden başka kimse yok. Bir Almanyacı arkadaş vardı, o da gitti.
Ne yapıyorsunuz? Yalnız başına sıkılmıyor musunuz? Böyle
Yok, niye sıkılalım ya? Bu dağlar güzel, hava temiz, su temiz.
dağlar güzel ya ama tek başına adam böyle hastalık yok, tertemiz.
Ha, hastalık yok, bir şey yok. Ha, gelir gelir, hepsi gelir.
Ekmek ihtiyaçlar ne yapıyorsunuz? Hepsi geliyor.
He.
Şimdi burada demek ki şu köpekler olduğuna göre şey yok herhalde. Yani canavar yok. Olsa
Yok yok, canavar yok burada ya.
bunları parçalar.
He. Şu anda hiç görmedim yani.
Hiç aşağıda ha.
Ne canavar ne domuz. He, hiç görmedim.
Yani sizin burası yazın güzel, kışın daha güzel. Güzel bir yayla.
Evet.
Bölgenin en güzel yaylalarından en çok kar alan bölgesi o, gördüğüme göre yani.
Evet.
Başka yerlerde bu kadar kar yok.
Yok. En aşağılarda yok herhalde kar bu.
Yok yok, aşağıda yok.
Yok, yok.
Şeyden aşağıda yok.
He. Vallahi yaz, kış bura çok güzel abi. Havası temiz, suyu temiz. Hastalığı yok, bir şey yok.
Tertemiz.
<laughs> Tertemiz hava.
Kafa deniz, teknolojide.
Kafa dikiz. Evet.
Tamam Şemsi abi, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler. Adam yukarıda tek başına kalıyormuş.
Bunlar da memleketin güzelleri. Gelin bakalım. Bakım iyi mi? He? Bakım iyi mi? Bakım iyi mi? Oo, çok tatlısın sen ya. He? Ay, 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 ay. Gelin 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 gelin. Gelin kızlar gelin. Gelin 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 gelin. Tamam, zarar gelmez, gelin.
Şu yangında har olsaydım olsaydım, ağlayıp bizar olsaydım olsaydım. Şu yangında har olsaydım olsaydım, ağlayıp bizar olsaydım olsaydım.
Dur. Döndür ya.
Belki yaslanırdın bana, bana, mahpusta duvar olsaydım olsaydım.
Yok, bu şey yok.
Belki yaslanırdın bana, bana, mahpusta duvar olsaydım olsaydım.
Gördüğünüz gibi yaşam mücadelesi. Ne yapıyor bunlar koçum? Karnını doyuruyor. Rahatsız etme ama, rahatsız etme biz. Doyursunlar karnını. Yürü yürü yürü.
Şu bozkırda han olsaydım olsaydım, yıkık perişan olsaydım olsaydım.
Evet. Şu anda Gölcük Yaylası'nın mudavimleri burada yemek bekliyor. Muhtemelen burada yolcular veya Yalıhüyük Belediyesi besleme yapıyor bu arkadaşlar.
Şu bozkırda han olsaydım olsaydım, yıkık perişan olsaydım olsaydım. Yine sever miydin beni, beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım. Yine sever miydin beni, beni? Simsiyah duman olsaydım olsaydım.
Şu yarada kan olsaydım olsaydım, dökülüp ziyan olsaydım olsaydım. Şu yarada kan olsaydım olsaydım, dökülüp ziyan olsaydım olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım olsaydım.